Tatilde okulistikten ders çalışıyorum. Şimdi bir tane ders yapacağım size. İzmir'de yaşayan kuzenime
Güzel oku orayı. Yanlış okudun.
kuzenime mektup yaşa gideceği
Bence salladın.
yazdı. Doğru çıktı. Aferin bana. Baba sen neden alkışlamıyorsun?
Telefon tutacağım.
Sen de şu eline vur.
Dikkatli oku.
İki gündür durmadan yağmur. Yarın akşam ailece tiyatroya vardık.
Vardık değil ama onu güzel okumadın.
Yaşa yaşar gideceğiz. Sonunda beğendiğim formayı. Baba senin ismin var burada, Yaşar. Tavuklar ve horozlar kümeslerde vardır. Ha, Yaşar vardır. Bir haftada yedi, yedi gün vardır.
Cümlelerin sonuna nokta ya da soru işaretinden uygun olanını yazın.
Dur. Ben de sizin gibi öğretmen olmak istiyorum. Neden lan? Nokta. Haftanın üç günü bu buraya geliyorsunuz. Nokta. He. Bir nokta, bir soru işareti.